Sıcak geldi, yaz iyice bastırdı. Şöyle buz gibi bir karpuza ne demeli? Ya da soğuk bir su, ya da yerken dişlerimizi kamaştıracak güzellikte üzüm. İşte buzdolabınız Mor Çelik size tüm bu imkanları sunuyor. Sizin hala bir mor çeliğiniz yok mu?
Yok.
Neden?
Bütçemize hala pahalı geliyor.
Artık bütçeniz sarsılmayacak. Mor Çelik sizin gibi dar gelirlilerin bütçesini sizden daha çok düşünüyor.
Bizi bizden daha mı çok düşünüyor?
Sağ olsun.
Sizin için iki kapılı model ürettik.
İyi günler abla.
Merhaba.
Karpuz yer misin?
Teşekkür ederim, almayayım. Devir ekonomi devri. Mor Çelik'in her iki daireyi birden açılabilen kapıları sayesinde dolabınızı siz de komşunuzla birlikte kullanabileceksiniz. İyi günler.
İyi günler. Hop hop.
Şu dolaptan su versene bana.
Ah vereyim canım, dur. Ah günaydın Remzi Bey.
Günaydın Meral Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Bugün canım yumurta çekti, yumurta yiyeceğim.
Ama o yumurtalar bizim.
E nasıl olur canım? Daha dün aldım ben.
Aa, saçmalamayın, yumurtalarımızı alamazsın.
Halt etmişsin sen. Bal gibi de alırım ben şunu.
Aa şimdi görürsün sen. Göz göre göre yumurtalarımızı yiyor adam ya.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne biçim komşusun be?
Ne komşusu lan? Komşuluk mu kaldı?
Bırak benim yumurtalarımı, bak çok fena yaparım.
Yap da göreyim bakayım.
Ara sıra böyle olaylar olsa bile Mor Çelik bir ilki başarıyor. Mor Çelik serin yazlar diler.